Üç yüz elli dört on altmış sekiz.
Evet, iki tane daha hak ediyor başkanım. İki tane daha isterseniz siz ikisini birden.
Tamam.
Bunlar bana çok sürpriz oldu. İnşallah gözüm gibi bakacağım onlara.
Şu altı ayda e, yalan konuşmayayım, yüzde seksen yeme zam geldi. Süt yemi olsun, arpa ezmesi olsun, darı unu olsun. E, on on beş tane hayvanım vardı. Zaten şu anda adamda beş altı tane hayvanım var. İşte bu İzmir Büyükşehir Belediyesi bunu koyun dağıtılacak muhabbetini duydum. Hiç olmazsa bunları biraz bu yaşımın el verdiğince yayarım. Bir iki tane daha alırım koyun. Geçinir giderim yani. Çoluk çocuğuma bakarım yani.
Üç koyun bir koç almaya hak kazandık. Başkanıma teşekkür ederim. İnşallah <laughs> sürüyü çoğaltmamızı sebep olacaktır. Mayıs'ta mesela e, köyde herkes e, çiftçilik şey yapıyorduk ama şimdi herkes e, memurluğu işte hafta tatili şey arıyor. İşte, hani kazan, sigortalı iş peşinde.
Sigortalı iş peşinde.
Millet hani e, kazandığımız zaten ancak kendimize yetiyor. E, nüfus çoğaldıkça bu sefer mecburen e, dışa gitmek zorunda kalıyoruz. Ve
Evet.
Evet, dört yüz yirmi dört yirmi dört doksan beş.
Evet, koçumuzun kurası şekilde arkadaşlar not alacaklar. Üç tane de koyun hak ediyor Arzu Hanım.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tunç Soyer'in e, başka bir tarım mümkün sloganıyla başlattığı e, tarıma ve e, tarımdaki insanlara destek projelerinden en önemlisi küçükbaş hayvanların ihtiyaç sahibi olan e, çiftçilere dağıtılması ve bedelsiz olarak kurayla dağıtılması. Bugün e, Menemen'de iki yüz seksen dört koyun ve koç kurayla dağıtıldı. Bu kura çekimi öncesi e, maddi durumu yerinde olmayan, herhangi bir e, sigortası olmayan çiftçiler belli bir kursa tabi tutuldu. Bu kurstan sonra e, bu kuralar çekildi ve artık e, buradaki koyunlar, koçlar e, bu e, çiftçilerin artık yeni hayvanlar olacak ve onlar için bir gelir kapısı olacak ve en önemlisi köylerinde, evlerinde kalmasını sağlayacak. Yani köyden kente göçü de önleyecek bu bir proje e, ve tabii ki üretimi de, yani hem et, süt olarak üretimi de destekleyecek bir proje. O yüzden çok önemli. Başka bir tarım mümkün. Gerçekten de mümkün.
üç yüz altmış sekiz doksan altı yirmi yedi.
Çok teşekkür ederim başkanım. Küçük çiftçileri kalkındırıyorsunuz. İki bayram yaşattınız bize.
Evet, Çağlayan Çakır burada mı?
Başka bir tarım mümkün. Gerçekten görüyoruz burada. on üç bine yakın küçükbaş hayvan dağıtıldı.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, başka bir tarım mümkünün iki temel ilkesi var. Biri kuraklıkla mücadele, biri yoksullukla mücadele. Koyun dağıtımı e, tam da bu iki hedefe e, giden doğru bir yol. Çünkü e, büyükbaş hayvana göre çok daha az su tüketimiyle hayvancılık yapılabiliyor küçükbaşta. E, ve ürününü değerlendirdiği için Büyükşehir Belediyesi aynı zamanda yoksullukla da mücadele etmiş oluyoruz. Ama bu her iki ilkenin de temel fikri üreticilerimiz doğduğu yerde doyabilsinler. Köylümüz doğduğu yerde doyabilsin. Muhtar az önce çok dramatik bir şey söyledi. on yedi senedir ilk defa köyde nikah yaptık, bir genç çifti evlendirdik dedi. Hiçbiri burada kalmamış, hepsi gitmiş. Ee, bu içimizi parçalayan bir durum. Doğduğu yerde doymanın ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Çünkü onlar köylerini terk ettikçe aslında kent de yoksullaşıyor. Kent de kuraklaşıyor. Doğduğu yerde de doymasına imkan verecek çalışmaları yaparak başka bir tarımın mümkün olduğunu sadece İzmir'e değil tüm Türkiye'ye göstermemiz lazım.
üç bin iki yüz üretici ve on iki bin beş yüz hayvan olarak diyebiliriz. Bunların tabii yavruları da olduğunu düşünerek sayı ikiye katlamıştır. Şu anda yirmi beş bine yakın İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği hayvanlardan doğan sürülerimiz var.
Koruyucu aşıları yapılmış, sağlık raporları olan ve damızlık değeri olan hayvanları seçiyoruz. Çünkü üreticilerimizin elinde en az iki yıl kalıyor ki yavruları olsun ve damızlık değeri olan hayvanın da yavrularının çok daha güzel olduğunu görüyoruz.
İnşallah ben bunları çoğaltacağım. Daha daha büyük yerlere geleceğiz. Allah'ın izniyle bize iki bayram yaşattınız. Çok teşekkür ederim.
Bu şimdi hiç başka yok değil mi? Bir koç, üç koyunla başlayacaksınız işe.
Var. Var koyunumuz ama az. Küçük baş. dokuz on tane. Fazla yoktu benim. Bunlar bana çok sürpriz oldu. İnşallah gözüm gibi bakacağım onlara.
Merhabalar, Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Çok delisiniz ama çok delisiniz.
Bu bizim sabahki sütümüz.
Kaç yaşında Mavi şimdi?
Mavi bir buçuk yaşında.
Size ne zaman geldi?
İki aylıktı. Ama bunlar yaz sıcağını kaldıramıyorlar.
Arkadan var mı senin? Gürbüz. Gürbüz. Yok yok gel, var mı şey yapmaz da biz buradayız. Gürbüz. Olur. Ula baksana bana. Uy, uy. Dur la dur, kavganın sırası değil. Al ya, al ya oğlum. Oy oy oy. Gel gel bakayım, gel gel gel. Gürbüz sen ne biçim yemek yiyorsun öyle ya? Oy.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, üreticiye, küçük üreticiye destek olarak dağıttığı koçlardan, koyunlardan, alanlardan bir tanesi yine Menemen Çaltı'dan Nurten Ayan. Nasıl, memnun musunuz?
Çok memnunum. Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Sayın Belediye Başkanımız, e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarına, bize bu imkan tanıttıklarına. Yani e, çok iyi oldu.
Siz eskiden beri e, yapıyorsunuz değil mi?
Önceden benim keçi vardı işte. Keçiyi koyun yaptım. Hemen hemen bu sene dokuz on sene oluyor yani. Ben kendim yapıyorum.
Kaç tane var?
elli.
Bir de ben söyleyeyim bir şeyler şurada arkadaşımla.
Hı.
Evet.
Evet.
Bizi bizden başka destekleyen yok. Destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Devamını bekliyoruz. <laughs> İnşallah.
Geldiğinde küçücük bir şeydi, altı aylıktı.
Ama bunlar daha farklı. Sütü, yoğurdu, peyniri
Zeytin yapıyor bak, zeytin.
çok farklı. Çok cana yakın insan şey hayvan bunlar.
Gürbüz. Gürbüz.
Adını iyi bilir. Gürbüz. Baş pehlivan.
Sadece hayvancılıkla uğraşmıyorlar. Böyle resim ve spor gibi şeyler de var. Harika resimler var. Tanıyalım sizi.
Ben İsmail Ayan, yirmi iki yaşındayım. Eğitimimi Manisa Güzel Sanatlar Lisesi'nde başlayarak daha sonra Adnan, Aydın, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde devam ettirdim. Bu eserlerimi de lise yılında yapmıştım. Mesela rölyef çalışmamız var. Yine o da üniversite zamanından kalma.
Gerçek anlamda bir İzmir bereketi içinde e, şu anda bulunuyoruz. E, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in bir başka tarım mümkün sloganıyla başlattığı e, olağanüstü destekleyici bir tarım politikası var ve bu sayede e, küçük üretici e, bereketine bereket katıyor. Burada elli e, koyun ve keçi var. E, bunların içinde iki tane koç var. Bunlar e, Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği ve bu zaman içinde bu e, üreyecekler ve e, büyük bir katkı ortaya çıkacak. Yani seven, sevilen e, tarımda en önemli şey sevmek, sevilmek. Eğer yapmayı, üretmeyi seviyorsanız e, hem toprak hem e, bu güzel hayvanlar size fazlasıyla geri dönüş yapıyor.
Gürbüz.
Oğlum çok sağ olun.
Gel mi gelecek mi?
Gel, geleceğim, geleceğim.
Aa, arabayla gel sen.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Haydi güle güle.
Teşekkürler.